Şimdi yarışa başlıyoruz. Bilmiyorum. Tamam. Kaan, Kaan arkadaşımız Sticky Bomba seksen bin dolar vermiş. Maşallah. Oo, hep arkada ben başlıyorum. Böyle bir şey mi var kardeşim? Biliyorum. Bu yarışın bir parçası. Önünüzdeki zıplayıcı da sabit değil. Ona göre. Oh, iyi oldu. Geber, geber, geber. Burası benim yerim lan, ne diyorsun? Ege önümden çekil var ya, seni bir mahvederim. Yes man. Şu an gidiyoruz. Süper bir vaziyette işe başladık. Kaç tur yaptın Ege? Zentorno eskiden, Zentorno eskiden buradan zıplayamıyordu sanırım. Artık zıplıyor. Bayağı bir E M S yaptım. Evet, ben bunu yaptım bayağı bir. Hadi Zentorno. Of of, tam ucundan kurtardı. İkisini de. Uf, geçtim. Oğlum ben hepsini tekte yaparım. Yani tekte yapabileceğimi düşünüyorum. Aa, harika yetenek ve tesadüflerin bir bölümünü burada yapmıştım. Şimdi hatırladım. Bir bölüm burada geçiyordu. F P S sen oynuyorsun. Wow. İyiymiş. Aa, buradan düşmüştüm falan. Işığa çarpmıştım. Dümdüz yola devam etmiştim. Kesinlikle. Lanet olsun. F P S oynayayım mı lan? <laughs> Oh, oh my god. F P S oynayacağım. Oh, oh my god. Oh my god. Ne? Niye yarışı bıraktın? Ne yaptık? Aynen şu ana kadar. <laughs> Tamam, sinir olma. Bu sadece bir oyun Kaan. <laughs> Oğlum aynısı, aynısı Black Ops'ta bana oldu. Sakin ol. Ben de çıldırdım.
Abi! Oğlum bizi öldüreceksin değil mi lan? Ya oğlum yapma Ege, Allah belanı versin. Geber sen geber ya. Bir tek senin gebermeni istiyorum. <laughs> Oğlum sen bulaşıyorsun lan. Aynen, yoksa niye G T A modu açtın değil mi? Evet. Ben sadece hedefe gitmeden önce zıplamayı seviyorum. Şunun gibi göstereyim. Zıplıyorsun böyle, zıplıyorsun, zıplıyorsun. Zıplıyorsun değil mi? Zıplıyorsun, zıplıyorsun, zıplıyorsun. Aa, atlamadım çünkü hedef hemen altta değilmiş. Her neyse. Bilmiyorum. Yetenek işi. Şaka. Ya hayır. Hayır, şimdi vakti değil kızlar. Kızlar vakti değil. Öldür diye değil mi? Ya oğlum. Son an atlayınca böyle şeyler oluyor. Ya bu işler bombalaşmazsa her şeyin eğlencesi kaçıyor biliyorsunuz. Ya oğlum interaksiyon menüsüne niye girilmiyor görevin ortasında? Oğlum onu niye kapattılar ya? Oğlum niye interaksiyon menüsüne girilmiyor? <coughs> Eskiden snack yiyordum yarışın ortasında. Bomba alıyordum, mermi alıyordum. Nerede? Oğlum orasının kapatmaları acayip kötü olmuş lan. Vardı. Normal görevlerde bile yok. I believe I can. Oh, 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 oh my god. Fena bir zıplayıştı. Çok fena. Ve arabamın sıkıştığını görünce ben de çıldırdım. Benim arabam yalnız sıkıştı çok fena bir şekilde. Kusacağım şimdi. Sakın var ya biri beni patlatırsa son sürat küfredeceğim. Hayır, küfretmeyeceğim tabii de.
I believe I can. <laughs> Gideyim mi lan? Gideyim mi oğlum? Çıkış yerindeyim. Bitiş yerindeyim. Zentorno'mu yakmadan olmaz. Çık oğlum. Çık oğlum. O, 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 i, e, e, e. Yak kızım, yak kızım, yak kızım. Oh, gel. Al silahı. Vur. Yeniden yükle. Ve kendini yak. <laughs> Koş. Yanarak gittim hedefe. Ben bittim. Sağ ne oldu? Ee, ara sıra öbürlerini de izleyelim. Tabii fayda var. Kaan'ı izliyoruz şu an canlı ekranlarda. Kaan, sende biraz lag oranı olabiliyor. Kaan bu kadar mı? Rampayı mı zıplayamadın? Senin amacın ne? Orayı zıplarsan orayı geçebiliyorsun üstten. Sonra öyle gidiyorsun. Ciddiyim. T yirmi mi zıplayamıyor oradan? Dalga mı geçiyorsun? Zıplıyor tabii. Ha pardon. Tune yoktu değil mi onun? Benim Zentorno da benim Zentorno'm da geçmiyordu. E M S falan basınca ya bak Ege yine pisliğe başladı ha. Dikkat et kesinlikle yani. Ege bitiriyor yarışı. Oo, Kaan, Kaan seni bekliyor yalnız. Kaan çok pis bir tuzak hazırla. Sticky'leri koy beş tane önüne. Geldiği an bam. Oğlum Kaan öldü. <laughs> Kaan son saniyelerin. Kaan sen de bitirmek üzeresin ya. Çok rahat yaparsın Kaan. Tamam yap. D N F olma bari. Ya dümdüz git tamam. Kaan ya yap. Hadi. Kaan <laughs> son saniye yapıyor. Beyler videoyu bitiriyorum şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma <laughs> kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler ve iyi akşamlar dilemek üzere. Bay bay.